Fatır suresinin 15, 16 ve 17. ayetleri Fatır suresinin. Bugün şu sözleri duyduğumuz gün bizim için inmiş kadar taptaze, hayat dolu ve gerçeği %100 gözümüzün önüne koyan ayetlerdir. Bugün oluşturdukları kapital sistemleri, beşeri idari sistemleri, kurdukları fabrikalarını, sistemlerini, beşeri yapılarını Allah'ın dininden ve dolaylı olarak da Allah'tan daha güçlü zannedenler, Nuh Aleyhisselam'ın oğlu gibi Allah tufan verirse yükseklere çıkarım ben, su oraya gelemez mantığıyla Allah'a, şeriatına, ahiret haberlerine bakanlar, elbette onlar kafirler. Onlar zaten ayet dinlemiyorlar. Ama onların dolaylı etkisinde kalabilen yeni nesiller, Fatır suresinin 15, 16, 17. ayetlerini ölmeden önce duyun. Ey babaları Müslüman olduğu için dindar yaratılıp dindar öleceklerini zannedenler, duyunuz. Ey mahallesindeki caminin minaresinden ezan okunduğu için o namaz kılmasa da ona yeteceğini zannedenler. Ey isteyerek değil, işi geliştireceği için, ev alacağı için faizin ona serbest olabileceğini filan hoca diyormuş öyle diye kendini kandıran nesil. Ey zinanın 40 tur etrafında tur attığı halde şeytanın onu batırmadığını zanneden nesil. Ey Allah korkusunu ölümle yüzleşince, hastalık ve afet geldiğinde, deprem olduğunda hatırlayan, keyfi yerinde olunca bunu hatırlamayı bir süre erteleyen nesil. Ey Allah'ı, ahireti, cenneti, cehennemi kitaplarda okunan şeyler zannedip, hocaların konuştuğu şeyler zannedip de o hisle yatağa girip, o hisle sokakta yürünür duygularla doldurulmuş bir iman olarak anlayamayanlar. Ey başkalarına din telkinatları verip, kendisine, çocuklarına, eşlerine gelince çaresizliğini bu kadarı da olabilir, fazla da aşırı gitmemek gerekir zanneden nesil. Ey Allah'ın kitabını, fukaranın çocukları medreselerde gitsin okusun zanneden, ve ölüler için okunur kitap zanneden ey insanlar, bu ayetler şu kadar asır sene önce inmiş olsa bile bugün taptazedir. Şu kadar asır oldu bizim dedelerimiz öleli diye biz insanlığımızı eskimiş sayıyor muyuz? Ben şimdi doğdum diyorum. Ben daha yeni yaşıyorum, hayatı yeni yaşıyorum diyorum. Kur'an ayetleri de böyledir. Ashab-ı kirama ey insanlar diye hitap etmişti. İnsan oldukları için onlar buyur ya Rabbi demişlerdi. Ve gereğini yapmışlardı. Şimdi ey insanlar diye başlayan ayet, insan olan herkese hitap ediyor. Sakın ve sakın gençsin diye, yaşlısın diye, kadınsın diye, erkeksin diye, siyaset yapıyorsun diye, iş yerin var diye, işçisin diye vesaire, şuralısın buralısın diye, ey insanlar diye çağırdığında Allah, başkasını anlatıyor herhalde zannederek iman hayatını riske atmayasın ey mümin. Fatır suresinin 15, 16, 17. ayetlerini ezberle, namazda zamm-ı sure olarak oku. Bir araya geldiğinde akrabalarına de ki ben bir ayet bildim, size okuyayım, mealini okuyalım de. Bir deprem haberi duyduğunda bu ayetleri oku. Akrabalarından birisi öldüğünde bu ayetleri oku. Hasta kıvranıyor, baban, annen, teyzen, çocuğun, sen git bu ayeti hatırla ve hatırlat. Fakirleştin, bu ayeti hatırlat. Zengin oldun, artık makam şoförün var, bu ayeti hatırla. Bu ayeti unuttuğun gün melekler de seni unutur. Bir daha hayat nefes sayın bittiği zaman o meleklerle karşılaşırsın. Şartel indirilmiş olur bir defa. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsu entumul fukarâ'u ilallah. Vallahu huvel ganiyyul hamid. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halqin cedid. Ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz. Sadakallahul azim. Ey insanlar! Allah'a muhtaç olanlar sizsiniz.
Allah zengindir. Kimseye muhtaç değildir. Dilerse Allah sizi kaldırır, yeni bir kullar getirir. Bu Allah için zor değil, bilesiniz. Demek ki biz Allah'a muhtaç olduğumuzu, onun şeriatı yaşansın, Kur'an'ı okunsun diye bize muhtaç olmadığını hissedemediğimiz zaman, tavırlarımız, eylemlerimiz bu mantıklı olmadığı zaman Allah bize yalvaracak değil. Bizi helak eder, bizim yerimize Rabbim derken mutluluktan gözyaşları akıtan yeni bir nesil getirir. Bize de ibret olsun diye bugün hiçbir Allah, Tanrı diye inancı olmayan, sıfır dinli, vahşi bir toplumdan yapar bunu. Kendi çocuklarını bile diri diri gömenlerden ashab-ı kiramı getirmedim Allahu Teala. Ya eyyühen nasu entumul fukara'u ilallah. Allah'a muhtaç olan sizsiniz. Sağlamken de muhtaçsın, hasta iken de. Oruç tutsan da muhtaçsın, tutmasan da. Zenginsen de muhtaçsın, fakirsen de. Bekarsan da muhtaçsın, evliysen de. Piri fani bir ihtiyarsan da muhtaçsın, çakı gibi bir delikanlıysan da muhtaçsın. Kulsun. Allah'a muhtaçsın. Bundan da lezzet alırsan, seni fakirlik çökertemez. Sıkıntılar çökertemez. Dünya bir yana gitse, sen tek kalsan mutlu olursun. Bütün dünya ve ağır güçler birleşip bir mancınıkla seni ateşin ortasına atsalar tebessüm edersin sen. İbrahim olursun. Çünkü İbrahim tek başına bir ümmet olma kapasitesinde olduğu için Allah onu ateşe atılırken bile o haliyle korudu. Ateş İbrahim'i yakamadı. Seni Ağustos sıcağı niye yakıyor? Seni dertler niye yakıyor? Çünkü sen Allah'a muhtaçlık sınırlarını aşabilme hissiyatı ile yaşıyorsun. O hissiyat da seni ezip perişan ediyor. Ey insanlar! Biz Allah'ın kullarıyız.
Celle Celaluhu. Bu dilimizle söylediğimiz, elimizle tutarken gösterdiğimiz, bakarken Allah'ın kuluyuz, her yere bakmayız biz. Bir gün onun cemaline bakacak gözümü bu işlerde eskitemem dediğimiz anlayışın sahibiyiz inşaallahu Teala.